Merhaba arkadaşlar. Oh. Batu abi efendim Kral 187. Vay, Toksin gelmiş, eski dostum. Bura nere, neredesin? Bilmiyorum, geceleri tek başıma geziyorum. Oh, canım sıkıldı çünkü. Bensiz yayın olmaz, evet. Arkadaşlar, canım çok sıkıldı artık. iPhone 14'e geçtim, video çekemiyorum. Kanala bakacak biri lazım. Kanalı ona vereceğim. Yani kısaca kanalı satmayı düşünüyorum. Abi niye yürüyorsun? Tamam kanka, durayım. <laughs> Abi hangi şehir? Çanakkale. Abi kanalını bana versene. Olur, satayım kanki. Göster. Toolbox gir, beni ekle kanki, Minecraft yok. Hayır, verme kanalı. Ne kadar ki abi? Batu abi benim İbrahim. Hoş geldiniz arkadaşlar. Canım çok sıkıldı artık. Abi kaç para bilmem, kaç lira verirseniz. Ben bir 1200 falan düşünüyorum. Abi erk olalım mı, olur. Ne yapıyorsun? Nasıl yok? Kanka iPhone 10, 10, ikinci iPhone 12 aldım. Bir hafta kullanmadan 14'e geçtim. Şu an iPhone 14'teyim. 50 kuruş. 50 kuruş vay. Selamünaleyküm. Aleyküm selam. Discord var mı? Var var. Normal eski dost olmazdı da sen sattın.
<sighs> Abi nasılsın lo? İyiyim lo. <laughs> Ne yapıyorsun? İyi kanki, ne yapayım, yürüyorum. Dondurma var elimde, tek başıma yiyorum. SG it. Arkadaşlar insan olalım. Neden küfür ediyorsunuz ki? İlla gelip de banlamam mı gerekiyor size? Neyse hiç sıkıntı yok. Abi sana bir şey söyleyeceğim. Yaparsan herkes abone olacak. <laughs> Adamsın. Ha ha kanki umu. Oha, ben Samsung Galaxy Z2 Prime kullanıyorum. Abi tanışalım mı? Olur olur Fatih. Black pençeler. Pençeler. DC Deni sağ. Abi ne kadar kaç yaşındasın, sevgilin var mı? Dur bakayım ya. Sella Yılmaz küfür ediyorsun kimse görmüyor kanka, haberin olsun. Neyse. Abi adın ne, kaç yaşındasın, sevgilin var mı? Adım Batuhan. Yaşım 16. Oğlan 41 kişi olmuştur. TR'de sevgilim yok. Selam küfür eden bilmem ne. Selam olsun. Pro iş. Abi Discord ismimi yazıp sabitler misin? Olur olur. Aha nerede oturuyorsun? Like atıyorum. Abi nerede oturuyorsun? Oğlum çok geliyor lan. Oğlum küfür etmeyin çocuğa harbi. Kanka moderatör yapayım mı sana? Vallahi sevgilin yok ki. Selam Ezgi der misin dedim. Abi Pro 2 Pro Pro. Oğlum bu ne la? Takım ne? Galatasaray. Nasıl yok? Ayrıldım kanki, yoktu ki. Batuhan abi günaydın, ne yapıyorsun? İkimiz kral vallahi, ben oturuyorum. Ah. Bana o kadar abone ve izleyici gelmiyor, evet. Kassan tabii tabii. <laughs> Abi dışarıda ne yapıyorsun? Geziyorum. Ulan köpekler gene saldılar. Benim at yapar mısın? Yok kanki sal. Selda burada mı? Sevgilim falan var mı diye sordu. Küfür eden tövbe arkadaşlar, küfür etmeyin. Ne zaman MC kod videosu? Kanka tutmuyor ki eskisi kadar. Abi pro. Hangi ilde oturuyorsun? Çanakkale. Şey ya sana bir şey diyeceğim. Abi bu ne oğlum? Abi Aytun desene. Discord'dan hatırladım, MC'yi oynayacağım. Param yok, selam. Abi kanalı bana versene, ben zaten tanıyorum. Kanka kanalı vermek istemiyorum parayla. Da vermek istemiyorum ya. Kalsın.
Ne? Onur bunun Dilek Aslan kanki yapmasaydın iyiydi. Ah şey çığlık atsan kral. Yok kanki sokaktayım. Şimdi size kendi arabamı göstereyim mi? Ama orijinal. Kendi hiç kontak dahi değmemiş. <laughs> Plakayı göstermeyeceğim. Selam çakal. Arkadaşlar göstereyim mi? Abi senin kanala abone oldum iki telefondan. O zaman ekranı kapatıyorum. Abi YT'den canlı yayındasın biliyor musun? Arasana ya da cevap. Arkadaşlar ekranı kapatayım mı? Dur şöyle yapayım aynen. Arabamı gösteriyorum bakın. Dacia. Dur. Hop şunu açayım şöyle. 3 2 1 Tak. Plaka da bu. Arkadaşlar görürseniz abone olun. <laughs> 7 kişilik Dacia Jogger. Flash yakayım. Arkadaşlar. Abi eve gidin baban sana bıçağı tabii tabii. Arkadaşlar araba böyle. Uzun bir araç. Bayağı tozlanmış. Kullanmıyorum. Bebeğim gibi ya. Neyse arkadaşlar yayını kapatma vakti geldi. Zeynep Büşra mı? Zeynep Instagram yazsana. Zeynep. Abi yayını kapatma. Mecburum kanki sabah işe gideceğim. Ama sabah da açarım. Zeynep Instagram yaz. Neyse ben kapatıyorum. Bay bay.